Şimdi meşhur konu tabii şey ya, şey tabelayı göster. Tarım kredi kooperatifleri işte spekülasyonlar yapılıyor. Yok üç harfli marketler, yok tarım kredi kooperatifleri. E, pahalılığın sebebi üç harfli, üç harfli marketler diyorlar. Tarım kredi kooperatifleri ucuz deniliyordu. Ee, Cumhurbaşkanımız demişti ki bin tane açacağız, fiyatları makul seviyeye indireceğiz. Biraz önce Tarım Kredi Kooperatifinin içine girdik. Fiyatlara baktık. Deterjan olsun, süt ürünleri olsun, işte bakliyat olsun. Gördüğümüz şey yağ vesaire dahil normal marketlerden, üstelik Gümüşhane'deki marketlerden bir farkı yok. elli kuruş, bir lira bazılarında fark var. Bir büyük algı oluşturmuşlar, insanları e, yanıltıyorlar, algı yönetiyorlar. E, halbuki burada mesela çalışanların ücretini devlet veriyor, tarım kredi. E, kira konusunda avantajları var. Buna rağmen fiyatları demek ki indirmek mümkün değilmiş. Asıl sebep enflasyon. Enflasyonla uğraşmak yerine marketlerle uğraşılıyor. Bizzat bugün de merak ettim. Onun için geldim, Tarım Kredi Kooperatifini gezdim. Hiçbir farkı yok. Gümüşhane'deki marketlerden de bir farkı yok. Bunu da buradan söylemiş olalım. Herkese selamlar, saygılar.